Arkadaşlar. Bir arkadaşlara kışkırtma yapacağız. Arkadaşlar Arden var ya arkadaşlar. Arden'le Ali Deniz'den intikam alacağız. Saklambaçta işte şaka yaptılar. Onlardan intikam alacağım. Su içmeye gidiyorum dedim. Su içmeye gidiyorum ama gerçekten susadım. Geldiğinde de video başlamış. Sanki sonra video başlamış gibi düşüneceğiz, tamam mı? Düşünmüş gibi yapacağız. Sonra arkadaşlar ben gidince görüşürüz arkadaşlar diyeceğim. Onlar kendi kendine oynayacak. Video aslında başlamış tane edecekler. Anneanne su.
Su.
Hı. Biraz para versene.
Niye?
Ver ver.
Ne alacağım?
Alırım bir şeyler.
Ne alacaksın?
Ne Ne alacağım? Yiyecekler var, vereyim oradan.
Yiyecek
Ya da yok ya, sonra verirsin, boş ver.
Tamam.
Su ver anneanne.
Su var şeyle şişede.
Kapıyı kapat, ben getireyim.
Sultan halimiz ya.
Oğlum bugün bir sürü aldık ki buradan almayalım da işte.
Aç. Ver içeyim. Arkadaşlar lıkır lıkır su içeceğim.
Al.
Bir dakika anneanne, şunun görüntüsünü. Heh, tamamdır. Ha.
Kapıyı biraz yavaş örseniz iyi olur.
Ver anneanne. Öyle kalsın.
Hı.
Kopar kopar. Diye evet. Su içiyoruz arkadaşlar.
O tarafa git.
Su bitsin hemen. Goril fark eklemesi.
O tarafta hiç bizleri çekme oğlum, onu şeye koyuyorsun.
Şöyle arkadaşlar. Ben suyumu içerken siz de manzarayı görün.
Oğlu önde, kadın arkada, anne oğlu.
Hadi arkadaşlar, sıra intikamda.
Öyle mi?
Dın dın dın. Hadi arkadaşlar, siyahlı çocuktan falan intikam almayacağım. Onlar o çünkü bir şey yapmadı. O saklambaçta şaka yapmışlardı. İşte onun intikamını alacağım. Alacağım. Ha. Geldim. Erden nerede? Nerede? Hadi video çekeceğiz. Love videosu yapacağız hadi. Love. Hadi love videosu.
Hadi.
Yani bir dakika oğlum, video oldu.
Yerde lav var.
Başlatıyorum videoyu. Hazır mısın?
Arden ben hep ben söylüyorum Arden.
Ve
Evet arkadaşlar.
başladı.
Evet arkadaşlar, bugün yerde lav var, biz çekiyoruz.
Evet arkadaşlar öyle.
Evet arkadaşlar, Önce size bunu söylüyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kesinlikle.
Evet arkadaşlar, kesinlikle. Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Burası yüksek sayılıyor değil mi?
Yerde su var.
Yerde lav var kardeşim.
Yer boş. Gelin gelin. Gelin. Sen ne oynamıyor musun? Oynuyorum. Yerde lav var. Lav gitti.
Tamam.
Yapma. <laughs>
Ya böyle eğlencesi olmaz ki ya.
Tamam hadi gelin. Eğlenceli olmuyor yani.
Hadi düzgün ya.
Tamam hadi gelin.
Ben videoyu kapatayım. Daha düzgün bir video çekelim.
Tamam.
Kapattım.
Evet arkadaşlar. Dur ben.
Yeni bir video açıyorum.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Görüşürüz.
Kapattım. Hadi ne çekelim?
Ha?
Ne çekelim?
Bilmiyorum. Aa gelin bizim evin önünde çekelim. Gelin.
Tamam.
Aa güzel ama.
Ne çekeceğiz? Lan ne çekeceğiz? Ne? Ne çekeceğiz? Ne çekeceğiz? Ne çekeceğiz? Ne çekeceğiz? Ne videosu çekeceğiz? Ne videosu?
Bilmiyorum. Aa, yerden yüksek çekelim mi?
Yok ya, çektik. Ben yeni bir video başlatacağım.
Ne?
Ay, neden yüksek, tamam mı?
Tamam.
Bir dakika, ben bir şeye bakıp geliyorum evden. Hem klavyesine bakacağım.
Sesler annen
Aa, klavyesi neredeydi? Klavyesi neredeydi?
Nereden ya?
Klavyesi nerede?
Şakasını söylüyorum. Ben
Şey anneanne şey klavyesine bakacağım bir dakika, bir şey bakacağım bir dakika. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ben videoyu bitireceğim ama bu yerden yüksek çektiğimizi sanacak. Şimdiden söyleyeyim, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi tam video başlarken aslında o başlayacak sancak. Tam o başlayacak zannederken ben videoyu kapatacağım arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Bir şeye bakıp geldim. Hadi yerden işte başlattırıyorum.
Dur ben gel.
Abone olmayı unutmayın. Ama her şu şarkı var. Hadi 1, 2, 3.